Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu
Merhabalar değil, merhabalar arkadaşlar. E, şu an pijamalarım, pijamalarımlayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar siz de e, çok squishy videosu gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Yani çok squishy videosu.
yani
Hayır hayır gösterme onları. En son göstereceğiz. En son değil, başka bir videoda.
affedersiniz.
Şimdi arkadaşlar squishy e, neyi yapıyoruz? Sürpriz paketi yapıyoruz.
Ben hiç bilmiyorum nasıl açıldığını.
Bu, buradan iki tane bir şey çıkacak.
Denedim, bilmiyorum.
Sen, sence hangileri çıkar buradan? Bir gösterir misin? Hangisi çıkar sence?
Hmm.
İki tane seç.
Biri bu.
Tamam. İkincisi hangisi sence?
Biri bu.
Aa, bu doğruydu. Bir, bir tane daha var. Aferin, doğru. Şaka yaptım. Doğru değil tabii ki. Ben şuradan makası verir misin? Makasım kayboldu arkadaşlar. Yeşil makası kullanıyoruz. Ucu da hep şimdi hep squishy yaptığımız için malum. Hmm. Ucundan açacağım. Kıyamıyorum kesmeyi. Ya da biriktirsem mi? Şaka yaptım tabii ki. Köşeden kestim. Hayatımda. Tamam neyse açalım hadi ya.
Şimdi içinden neler çıkacak aşırı merak ediyoruz.
Miray'ın seçtikleri yanlış bu arada arkadaşlar.
Yani
E, tamam tamam sus sus hadi. Evet. Ben baştan aşağı bunu geri bantlayacağım arkadaşlar. Kendi şeyine koyacağım. Ya kesin. Allah'ım. Ya Rabbim. Ha. Evet. Sürpriz paketimizin içinden ilk olarak ne çıkıyor? Miray hiç bilmiyor bu arada. Bunu ben tasarladığım için. Dur.
ne, ne çıktı?
Burada sushi. Neyimiz var Miray? Bilmiyor. Haberi yok çünkü arkadaşlar. Burada sushi paketimiz var arkadaşlar. Burada arkadan ya da önden de. Heh. Arkadan şöyle açıyorsunuz.
Sushi.
Arkadan açıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Alıyorsunuz işte bunu. Hayır açma açma açma. Birincisi buydu paketimizden. İkincisi
affedersiniz.
e, sence squishy mi başka bir şey mi? E, squishy. Miray'ın bildikleri doğruydu arkadaşlar.
Oleydi.
Ben de korktum. Ben de bakabilir miyim abla?
Aa bak. Evet, şimdi diğerine geçelim. Diğeri. Bunu da doğru bildi bir arkadaşlar. Bir tek yanlışla kaçırdı. Bu da doğru ama.
Arkadaşlar e, bir bunu almış yani neyse.
Hayır hayır. Hayır, bu deney şeyi.
Ne?
Ya deney şeyi Miray, elleme.
Ay deney de yapalım mı?
Hayır. Neyse arkadaşlar, ben bunu e, bir daha devam edeceğim kullanmaya. Okulda da açacağım. Arkadaşlarım merak etti. Arkadaşlarıma söyledim, ben de sürpriz paket yaptım. Pazartesi getirdim bütün squishy'lerimi diye. E, bir dahaki videomuzda da arkadaşlar, yani yarın sizlere ne aç açma videosu çekeceğiz. Ama Miray olmayacak yanında.
Üzgünüm.
Üzgünüm. Ee, yanında
Mina o zaman ben seçeyim. Bence sen squishy yaparken çek.
diğer videomuzda arkadaşlar yarın yarın mı yapalım, bugün mü yapalım?
Bugün.
Tamam hadi bugün yapalım arkadaşlar. Diğer videomuz yani bugün e, hemen bunun peşine squishy gösterme videoları yapalım. E, ondan sonra tek başıma günde
Arkadaşlar e, ben şimdi bir tane yapıyorum. Bakın.
dur dur gösterme gösterme. Annen gelir misin kendi squishy'ne?
Hemen gösteriyorum ben.
Tam gösterme. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz, like attığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, bugünkü diğer videomuzda görüşürüz.
Atarsanız.